Merhaba arkadaşlar, Spiderman ve Cookie'nin kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere köpük oyun hamuruyla şöyle nasıl oynanıyor, nasıl oynanıyor onları göstereceğiz arkadaşlar. Sonradan gördüğünüz gibi bu köpük oyun hamurlarıyla neler yaptığınızı görüyorsunuz değil mi? Bunları yapacağız, bakar mısınız? Gözlerimiz de burada hazır. Stres toplarımızı da Cookie'ye emanet ettikten sonra yavaş yavaş başlayabiliriz. Ama öncelikle Kuki müsaade edersen biraz stres toplarıyla oynamak istiyoruz. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? İlerleyen zamanlarda stres toplarımızı da patlatacağız. İçinden çıkan slime'larla bir güzel oynayacağız ve sonra da ne yapacağız? Tabii ki yeni stres topları yapacağız arkadaşlar. Yaptığımız slime'ları atmıyoruz. Bunları stres topu olarak kullanacağız arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kuki kolun altına dalmış bir tanesini hemen ondan çaldım. Duyuyorsunuz değil mi? Harika oldu. Hemen bunu da Cookie'nin kolunun altına koyuyorum. Ve zıplayan köpük oyun hamurlarımı açıyorum arkadaşlar. Törenle. Evet. Kuki görünmezse ayıp olur. Evet arkadaşlar, şunların güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar bunları slime'larımıza koyacağız. Oo. Bunlarla harika oyun hamurları yapacağız. Bakar mısınız elime nasıl yapıştı? Daha ilkinde bu kadar olursa diğerlerini siz düşünün artık. Evet, ilki beyazdı arkadaşlar. Şimdi şöyle hafif pembemsi olanı açıyorum. Aslında pembe, pembe de değil bu. Oo, mor gibi bakar mısınız? Sesi duyabiliyor musunuz? Arkadaşlar oynaması çok keyifli. Evet, şimdi fıstık yeşili. Harika. Evet, hemen bunu da koydum. Şimdi pembe arkadaşlar. Harika, şunun güzelliğine bakar mısınız? Oynaması çok keyifli.
Arkadaşlar bunlar gerçekten stres topu gibi. Evinize eğer alırsanız, bu arada kesinlikle ağzınıza almayın lütfen. Evinize alırsanız oynayın, mıncıklayın. İstediğiniz gibi sıkın. O kadar keyif verici ki. Ama lütfen ağzınıza almayın. Bunlar kimyasal, doğal değil. O yüzden lütfen. Doğal bile deseler, gıda boyası bile kullanıyoruz deseler lütfen yine de ağzınıza almayın. Evet, hangisini açalım? Oo, burada açık mavi var. Oo, bununla gökyüzü yapabiliriz ilerleyen zamanlarda. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bozuyorum ama. Arkadaşlar bunlarla oynaması çok keyifli. Stres atmak istiyorsanız arkadaşlar lütfen. Lütfen bunlarla oynayın. Kavgadan uzak durun ve bu tarz oyunlarla stresinizi atın. Bakar mısınız? Harika oldu. Evet. Sıradaki gelsin. Huhu. Bakalım başka farklı bir renk varsa. Bu ne? Beyaz gibi duruyor ama. O, bu daha sertmiş. Harika. <clears throat> Kurcalayalım, kurcalayalım. Farklı bir renk bulmaya çalışalım. Moru çok seviyoruz galiba. Elim sürekli mora gidiyor arkadaşlar. Evet. Harika. Evet arkadaşlar, bunlarla daha çok oynayacağız. Eğer özel olarak istediğiniz bir şey olursa, örneğin hayvan figürlerinden yapmamızı isterseniz ya da kuklalar, beraber yapabiliriz. Lütfen bize yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.